Merhabalar, Balıkesir Karahallılar Otomotiv'den Mustafa Gürsoy ben. Öncelikle herkese günaydın diyorum. Hatırlayacağınız üzere bundan bir önceki çekimimizde Fiat Yol Arkadaşım Connect'in ana özelliklerinden bahsetmiştik. Bugün de sizlerle birlikte biraz daha detaya girerek Yol Arkadaşım Connect uygulamasının sizlere sunmuş olduğu diğer özellikleri biraz daha yakından tanıma fırsatı bulacağız efendim. Öncelikle bir Fiat arabasına sahipseniz Yol Arkadaşım Connect uygulaması gibi çok özel bir uygulamayı da edinebilmek ve bunun fırsatlarından faydalanabilmek gibi çok büyük bir avantaja sahip olduğumuzu hepinizin bilmesini isterim. Nedir bu ayrıcalıklı özellikler? Hepimiz yetkili servislerimize geliyoruz ve bir takım işlemler yapıyoruz. Tabii bu işlemlerin başlangıcında ve bitişinde sizlere yapılan işlemlerin detayıyla ilgili yasal belgeler iş emri dediğimiz nitelikte sizlere takdim ediliyor. Ancak bir yol arkadaşım uygulamasına sahipseniz bu hard copy niteliğinde ellerinize verilen kağıtları biriktirmenize gerek yok. Çünkü yol arkadaşım sizin için hafızasında ve arşivinde yetkili servislerde aracınıza yapılmış olan tüm işlemlerle ilgili detayları saklıyor ve istediğiniz zaman size sunmak üzere arşivinde bulunduruyor. Dolayısıyla bir yetkili servise gittiğinizde aracınıza yapılan en küçük detayın, örneğin bir cam suyunun bile koyulup koyulmadığını Yol Arkadaşım Connect uygulaması üzerinden çok rahatlıkla görebilir, İhtiyacınız olduğunda sorgulayabilirsiniz. Yine Yol Arkadaşım Connect uygulaması bir başka özelliğiyle birçok müşterimizi çok cezbedecek bir imkan sunuyor. Bu da temassız ödeme imkanı. Yani servisinizde yapılan bir operasyonun, bir işlemin fatura bedelini ödemek istediğinizde Yol Arkadaşım Connect uygulaması üzerinden bağlanarak temassız bir ödeme sağlayıp serviste hiç vakit kaybı yaşamazsınız ve gelmiş olduğunuz zaman sadece arabanızın anahtarlarını alıp servisten gitmek sizlere düşer. Daha detaylı bakacak olursak <clears throat> Yol Arkadaşım Connect uygulaması bununla birlikte tabii ki birçok fırsatı da içinde barındırmaya devam ediyor. Nedir bunlar? Örneğin aracınızın <clears throat> sizler için sürüş performansını not ettiğini ve size adeta bir karne niteliğinde aracınızı nasıl kullandığınızı, yakıt tüketim değerlerinizin neler olduğunu, yani bir sürüş performans puanı gibi bir puanlama yaparak sizlere ışık tuttuğunu da belirtmek isterim. Karahallılar Otomotiv sosyal medya platformunu takip eden ve bundan bir önceki çekimimizi izleyen müşterilerimiz şunu çok iyi hatırlayacaklardır. Orada şöyle bahsetmiştim. Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulaması adeta aracınızın sağ koltuğunda sizinle beraber seyahat eden gerçekten bir yol arkadaşı niteliğindedir. Eskiden çocukken bize bir bulmaca sorarlardı. Ben giderim o gider, peşimde tıntın eder diye. Bu bulmacanın cevabı tabii ki gölge. Adeta gölgemiz gibi yan koltukta bizimle birlikte seyahat eden bir seyahat arkadaşımız gibi bizim seyahat notlarımızı, aracımızla ilgili tüm detayları ve hayatımızı kolaylaştıracak birçok fırsatı sunan Böyle bir yol arkadaşına kim sahip olmak istemez ki? Fiat'ın ayrıcalıklar dünyası size yol arkadaşım uygulamasıyla kendinizi çok özel hissetmeniz için özel fırsatlar sunmaktadır. Bunlardan bir tanesi de Fiat'ın ulusal çapta yapmış olduğu kampanyaların bilgilendirmesi ulusal TV kanallarında, radyo kanallarında, basılı yayında çıkabilmektedir. Ancak Yol Arkadaşım Connect uygulamasına sahip olan müşterilerimiz herkesten önce Yol Arkadaşım uygulaması üzerinden bu kampanyaların tüm detaylarını öğrenebilme, bunlardan faydalanabilmek için de ilk harekete geçebilecek nitelikte bilgilendirmeye çok rahatlıkla sahip olabiliyorlar. Çünkü Fiat merkezi olarak yapmış olduğu atamalarla kampanya detaylarınızı direkt olarak sizin cep telefonunuzdaki uygulama üzerinden sizlerle paylaşıyor. Tabii ki Yol Arkadaşım Connect uygulamasının özellikleri say say bitmiyor. Bunu daha önce altını çizerek vurgulamıştım. Bugünlük de sizleri çok fazla detay bilgiye boğarak kafalarınızı karıştırmak istemiyorum. Bundan sonraki paylaşımlarımızda da yine Yol Arkadaşım uygulamasının diğer özelliklerinden bahsetmeye devam edeceğiz. Burada fırsatını bulmuşken sizlerden gelen geri bildirimler doğrultusunda Yol Arkadaşım uygulamasını geliştiren Fiat'ın, Tofaş'ın Ar-Ge laboratuvarlarında çalışan mühendis arkadaşlarıma da içtenlikle teşekkürlerimi iletiyorum. Ellerine kollarına sağlık. Bu uygulama yaşayan bir uygulama. Dolayısıyla biz Fiat bayilerinden ve siz Fiat kullanıcısı müşterilerimizden gelen geri bildirimler ve talepler doğrultusunda Yol Arkadaşım Connect uygulaması gelecekte de bizim ihtiyaçlarımız doğrultusunda bizlerin hayatını kolaylaştırmak adına birçok daha aklımıza gelmeyen fırsatı bizlere sunmaya devam edecek. Paylaşımlarımızı merak ediyor ve yeni bilgilere ulaşmak istiyorsanız Karahallılar Otomotiv'in sosyal medya platformlarını takip etmenizi önemli rica ediyorum. Bununla birlikte daha detay bilgileri fiat.com.tr internet adresinden de yine takip edebilme şansına sahip olduğumuzu da belirtmek isterim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulamasıyla güvende kalın.